Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle birbirimize hediye yapmışız ve hazırlamışız işte.
Evet.
Birlikte bunları açacağız. Bunlar benim hediyem, bunlar da kuzenimin hediyesi. Bu benim doğum günü hediyem bu arada. Bu da kuzenim kendisi eliyle labubu yapmış yani. Gerçekten labubu.
Lavabo.
Yok e, bu arada lab, labubu değil lavabo.
Evet şimdi hediyeleri açıyoruz.
İlk kuzenim açsın.
Tamam.
İlk sen aç.
İlk hangisi?
Benimkiler pek güzel olmadı ama.
Olur.
Bir tane bileklik yaptım.
Çok güzel.
Normalde manifeste Süheyda olduğu için kendisi yeşilli bir şeyler yapacaktım. Ama yeşil boncuğum yoktu. Kağıdı da yeşil seçtim ve Süheyda yazdım. Denot.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim kuzenimsin.
Başka yok onda. Şimdi bunu
Ee, bu.
Bunu.
açacak. Bundan bir tanesini seçmesi lazım.
Hmm, bence budur. Mor.
Tamam, şuradan aç şeyi.
Hmm, bu alakasız bir şey mi?
Hayır, onda hangisi olduğu yazıyor.
Hı, tamam. En, en son açayım.
Tamam, bunu sen aç.
Bu. Sonra başka var mı?
Başka bir şey yok.
Tamam.
Var.
Ne olduğuna baksaydım.
Hayır hayır sonra.
Bunun altına mı? Heh.
Aa, doğru bilmişim.
Pöpürdak çıktı. Ve ben dün yaptığım için bu hediyeye pek kıyafet yapamadım ama eğer buna, bu videoya güzel bir görüntülenme gelirse bir sürü kıyafet yapıp temaya göre böyle giydirmece yapabiliriz.
Çok tatlı. Çok güzel. Hemen şunu giydirelim. Çok tatlı oldu.
Banyodan çıkınca ben.
Evet biraz öyle oldu.
Şimdi
Böyle bir popurdak.
şöyle çok tatlı.
Evet.
Şimdi
Mor.
Sıra
Dur
Zeynep'in hediye.
bende.
şurada.
Orada da şey hangisi oldu yazıyor.
Mor.
Evet. Şimdi ben açacağım. İlk lavabuyla başlamak istiyorum.
Lavabo pardon.
<laughs> evet lavabo. Şöyle.
Yırtabilirsin pek güzel olmadı ama.
Alsın. Bu arada güzel de yırtıldı. Neyse. Bakalım.
İlk açık olan.
Şimdi tüm paketleri çık.
Bu da bilmiyorum içinde ne var.
Aa, tırnakla, tırnakla mı açmam lazım?
Evet.
Tamam ilk tırnakları takacağız. Sonra da burada burada lavabo mu var?
Evet.
Evet ilk önce giysin.
İlk tırnakları takayım. Evet arkadaşlar şimdi kuzenim taktı bunları. Sıra lavabomuzu açmakta. Da ben nasıl açacağım onu da bilemiyorum.
Ve yırtacaksın. Bak şuraya.
Da nasıl açacağım bu tırnaklarla?
Dur dur.
Sen birazını aç.
Kesme yeri yaptım buradan.
Ha tamam. Tutabilirsen. <laughs> Heh, ay çıktı. Neyse takalım hemen şunu.
Heh. Gerçekten uzun tırnaklarla nasıl yaşıyorlar bilemiyorum.
Bu da birinci hediye.
Aa, donat çıktı içinden. Ay çok tatlı.
Ay çok.
Şöyle <gasps> bak ben bundan alacaktım vakit bulamadım. Dışarı çıkamadım.
Bitti. Hı, bakayım.
Ay çok tatlı. Lavabo. <laughs> Ay çok güzel.
Ladabo. Donat.
Aa, bunlar sticker mı? Şey.
Sticker değil aslında. Arkasına bant yap yapabilirsin de.
Hı, tamam.
Böyle.
Aa, bak burada deniz kabukları var. Çok tatlı. Tamam. Aa, <laughs> tamam. Şimdi doğum günü hediyeme geçiyorum.
Şunları alalım.
Tamam. Bunları çıkartayım mı bunlarla mı açayım?
Bunlar da aç bence.
Çıkarabilirsin sen bilirsin.
Tamam.
Açabilirsin.
Şöyle yardım edeyim mi?
Alır. Hop. Ay gerçekten o kadar alışık değil. <gasps> Lego mu bu?
Hayır daha bence daha beğeneceğim.
Daha beğendiğim bir şey.
Hop. <gasps> Aa bu şey. Ne? Aa Pixel ben bunun stitch'ini yapmıştım. Şey markerlarla. Ay çok güzel.
Bir şey daha var.
Sen çıkart onu da. Bakalım ne var.
Bunu üçe, üçü basıyor. Bunu bence bir tane bir şey yapalım.
Bunu beraber yapabiliriz videoda. Aa çok güzel. Bu da kitap aracı. Ay çıktı. Aa bu da çıktı.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar videomuz görüntülenme.
Bunu beraber yapabiliriz.
Evet.
Evet bu videoya çok görüntülenme gelirse ya bunu ya da o dediğim şey yapacağız. Papırdak şey ya da ikisini de yapabiliriz.
Bu da ö- diğer kuzenimin yani Zeynep'in ablasının bizde kalan hediyesi.
A- ablasının.
Ablası, <laughs> abisinin bizde kalan hediyesi. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.